Herkese merhaba. Önümde görmüş olduğunuz gibi mandalina ve portakallar var. Anlayacağınız üzere Akdeniz'de bir karavan kampındayız. Hemen karşımda da 2 ay önce tamamladığımız kampervanımızı da görüyorsunuz. Biz bu karavanı her şeyle kendimiz yaptık. Açıkçası çok heyecanlıydık ve bu heyecanımız hala daha devam ediyor. Tam içimize sinen bir karavan oldu aslında. Araç bildiğiniz gibi panel van. Biz bu panel vana dış görünüm olarak sürgülü kapının hemen üst bölümüne sürgülü cam taktık. Sonrasında aynı işlemi görmesi için, yani hem havalandırma ve hem de içerisinin aydınlık ve ferah görünüme kavuşması için yukarıya heki taktık. Dilerseniz aracımızda neler yapmışız? Hadi evimize doğru gidelim. Öncelik olarak bizim aracımız 2+1 olduğu için hemen yolcu koltuğun arkasına 80 santim ve 40 santim ebatında bir lavabo tezgahı ayarladık. Yükseklik olarak 70 santim olması gerekiyordu. Kampervan tarzı araçlarda üst bölüme dolap yapma imkanınız olmadığı için mümkün oldukça alt bölümleri daha geniş, ferah kullanılacak şekilde dolaplar yerleştirdik. Bunu da Alt bölümü kesmeden set üstü olarak ikili ocak aldık. Hemen yanına da yuvarlak bir şekilde plastik bir lavabo aldık. Sol tarafa lavabo koymamdaki maksat sağ tarafta yemek pişirdiğimde yemek kokusunun camı açtığımda oradan çok rahat bir şekilde havanın dönüşüm sağlamasıydı. Bu bölüme de hemen karşı bölüme de bizim ikili koltuk olduğu için aynı zamanda bizim ara bölüme de geçiş olmadığından dolayı burayı mecburen kapatmak zorunda kaldık. Az önce bahsettiğim gibi sürgülü kapının kesilen bölümünü hem mobilya ile bağlantılı olsun diye alın bölüme o kesilen parçayı yerleştirdik. Bu şekilde hem el bezlerimi hem de aynı zamanda gördüğünüz gibi mıknatıs yardımıyla bıçaklarımı, yani günlük kullandığım eşyalarımı çok rahat bir şekilde muhafaza edebiliyorum. Üst bölüme dolap düşünmedik çünkü ara bölümde dışarısını çok rahat görmemiz gerekiyordu. Güvenliğimiz açısından tabii bu da. Bu sefer biz iki tane tel dolap aldık ve oraya hem çay kahve olarak bardaklarımız, fincanlarımız, aynı zamanda da baharatlarımızı koyduk. Bu şekilde kullanmak bize çok büyük kolaylık sağladı. Hemen yan bölümüne de, yani şoför koltuğunun arka tarafına gelecek şekilde olan yere de 70'e 80 santimde bir duş teknesi koyduk. Onu da alt bölümde süzgünün çok rahat işlem görmesi bakımından biraz yüksek tuttuk. Aynı zamanda kişisel eşyalarımızı da oraya çok rahat bir şekilde koyup muhafaza edebiliyoruz. Bizim için öncelik olan taharet musluğuydu. Onu da içerisine yerleştirdik. Normalde hazır olan lavaboları kullanmamız imkansız olduğu için, ki bu da zaten her karavancının bildiği gibi banyo alanımızın dar olduğundan dolayı biz de köşeye kendimizce bir lavabo tezgahı dizayn ettik. Kullandığımız malzeme ağaç olarak kayın, yani gürgen ağacı olduğu için hem mobilyalarda kullanıldığından dolayı hem sağlam hem de kaliteli olduğundan dolayı biz iç bölümleri tavan tabii ki hariç o malzemeden kullandık. Sonrasında üst bölümü bir tane ışıklandırma yaptık. Devamında da kenarlara suyun akmaması için filli boyanın elyaflı silikon su tut malzeme olan boyasını aldık ve içerisini boyadık. Sonrasında biz içimize daha da sinmesi bakımından, bu bizim kişisel tercihimiz tabii ki, beyaz yağlı boyayı kullandık. Bu şekilde hem daha boya birbirini tuttuğunu ve aynı zamanda parlak görünüm kazandırdığına şahit olduk. Bu Bu bölümde anlatacaklarım bu kadar ama dediğim gibi 2 aydır yollardayız ve birçok defa duş olarak kullandık. Hiçbir şekilde su konusunda sıkıntı yaşamadık. Şimdi bu araçta mümkün oldukça hafif malzemeleri kullanmamız gerekiyordu. Kapı bölümünde ise şöyle plastik bir askılık düzenleyici kullandık. Oraya da hem tuvalet kağıdı aynı zamanda kişisel eşyalarımızı da çok rahat şekilde kullanıyoruz. Dediğim gibi öncesinde biz araçta olan malzemeleri değerlendirme açısından kapıya da kontraplak, tavan olan bölümdeki kontraplağı yerleştirdik. Ve bu şekilde hem hafiflik hem de şıklık kazanmış oldu. Arka bölümüne de evimde olan açık renk keten tarzı bir kumaşı bari ile kapladım. Sonrasında şıklık kazanması bakımından şu şekilde dantellerimi yerleştirdim. Köşeye döndüğümüzde 10 santim kadar bir boşluk bıraktık. Bu da bizim için hem masa hem de sandalyelerimizi çok rahat şekilde yerleştirmemiz bakımından kolaylık sağladı. Hemen devamında kendi boy hizamızda bir 90 litrelik Beko buzdolabı makinesini yerleştirdik. Normalde kısa kasa araç olduğu için bizim alt bölüme koyma şansımız yoktu. Çünkü davlumbaz olduğu için bu sefer alan daha da daralacaktı. Bizim de hem yürüyüş olarak aynı zamanda yatak olarak bize sıkıntı yaşatacağından dolayı 30 santim yükseklikte bir dolap alanı ayarladık. Üzerine de hem yastık hem de battaniyelerimizi koyacağımız bir alan kazanmış olduk. Orayı da bu şekilde değerlendirdik. Şimdi biz bu işi yaparken bize en çok sorulan soru kısa kasa araçta nasıl yaşamınızı sürdüreceğinizdi. Biz de bunun birçok planlarını sizlerle paylaştık. Zaten video kanalımızda da bunları bulabilirsiniz. Ayrıca anlatmış olduğumuz hem peki havalandırması, aynı zamanda cam açma, banyo ve diğer detayları da kanalımızdaki videolarımızı sizlerle paylaştık. Bahsettiğim gibi şöyle 50'ye 40 ebatında bir tahta kestik. Şimdi bu kullandığımız malzemeyi akşam olduğu zaman buraya yerleştiriyoruz ve içerisi gayet geniş ve ferah oluyor. Diğer mevzu ise normalde biliyorsunuz herkes karavanlarında sünger kullandığından bahsediyordu. Açıkçası biz İstanbul'da böyle bir şeyi sünger konusunda herhangi bir numune bulamadık. Bunda da cesaret edemedik. Sonra dedik hem kaliteli aynı zamanda sıcak görünüm olsun diye bunu da tabii beyin fırtınası yaparak Böyle bir karar aldık. Dedi ki mat alalım. 1 santimlik 3 tane mat aldık ve onları üst üste gelecek şekilde baliyle yapıştırdık. Dediler ki bize bali kullanırsanız erime yapar. Biz onu ufak parçaları bir araya getirerek denedik. Öyle bir şey olmadı. Size de bilgi olsun diye aktarmak istiyoruz. Sonrasında elimde benim kumaşım vardı, ince kumaş. Aynı zamanda bizim kenarlara biliyorsunuz halı kapladığımız için kumaşla bütünlük sağlamasını düşündük. Ve kumaşta öncesinde dedik ki dikelim mi? Sonrasında kenarlarda oyuntu olduğu için açıkçası dikişin kumaşa zarar vereceğini, çünkü oturup kalktığımızda ileri geri hareket edeceğini düşünerek biz de bu sefer kumaşımızı da baliyle kapladık. 2 aydır yollardayız. Hiçbir şekilde ne matların arasında herhangi bir esneme var ne de kumaşımızda herhangi bir deforme var. Bu bakımdan çok memnunuz. Gündüz olduğu zaman ben bu şekilde oturarak <laughs> netbook'umla internette bilgiler paylaşıyorum. Erhan burada oturuyor, çok rahat meyve yiyor, herhangi televizyonu seyrediyor, telefonla ilgileniyor. Yani normalde Erhan 1.70 boyunda, ben 1.56-57 boyundayım. Gayet bizim için çok rahat. Bu bölümde aynı zamanda oturup yemeğimizi de çok rahat bir şekilde yiyebiliyoruz. Bir diğer alternatif yatma konusunda eğer bizim gibi boylara sahipseniz ki bizden de alçak olarak, kısa olarak boyunuz varsa ki zaten uzun boylu olarak bu bölümde, yani bu araçta konaklamanızın mümkün olacağını sanmıyorum ama bizim boylara sahipseniz diğer bir şekilde şu şekilde yatay olarak da ara bölümü biraz daha uzatarak o şekilde de bir de çocuğunuz varsa buraya da çocuğunuzu koyarak gerçekten bu şekilde de çok rahat yatarsınız. Biz bu bölümleri belki soracaksınız niye hem halı flex hem de aynı zamanda tahta olarak uyguladınız? Bizim normalde gördüğümüz videolarda bu tahtaların sık olarak yerleştiğini. Biz de kişisel tercihimiz olarak bu halı ve tahtanın birbirine uyumlu olacağını düşündük. Bir diğer mevzu da biz kenarları led döşediğimiz için ki önceki bölümde de zaten paylaştık. Hemen onları da sizlerle paylaşalım. Biz led döşediğimiz için bu ledlerin havada kalmaması gerekiyordu. Bir yere, yani bir tahtaya oturtmamız gerekiyordu. Biz de aynı zamanda şu kabloların da devam etmesi bakımından biz de şıklık olacağını düşündüğümüz için ve soğuk havalarda da yolculuk ettiğimiz için onu da sizlerle paylaşayım. Bu halı flex'in daha sıcak olduğuna şahit olduk. Zaten yalıtım videolarını da sizlerle paylaştık. Hem 6 derece gibi şu an için, yani ben Aralık ayındayız şu an. Önceki İç Anadolu bölgesinden İskenderun'a kadar gittik. Yani oralarda akşamları soğukla da karşılaştık. İnanın hiçbir şekilde üşüme gibi herhangi bir soğukla muhatap olmadık.
Evet.
O konuda çok rahatız. Yalıtım konusunda doğru karar verdiğimizi düşünüyoruz. Biz bu aracımızda çok mutluyuz, çok huzurluyuz. Çok içimize sinen bir çalışma oldu. Benim anlatacaklarım bunlar. Detaylı videoları zaten sizlerle paylaştık. Dediğim gibi sürgülü kapının hemen arkasına mutfak, köşeye banyo, hemen yanına buzdolabı, alt bölümü de kiler olarak kullanıyorum. Bu bölümü gündüz U şeklinde mobilya, gece olduğu zaman, akşam olduğu zaman şu bölüme bu tahtamı koyduğum zaman yatak oluyor. Aynı zamanda hem buradan hem de aşağı bölümden çok rahat eşyalarıma ulaşma imkanı sağladık. Bunların farklı şekilde planlarını da sizlerle paylaştık. Dilerseniz oradan da kendi yaşam tarzınıza göre planları uygulayabilirsiniz. Aracımız T6 Transporter paneli var. Şu an için bizim anlatacaklarımız bunlar. Evet, bizim anlatacaklarımız bu kadar. Eğer sizlerin de herhangi bir soru görüşleriniz varsa yorum kısmından ulaşırsanız memnun oluruz. Elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmak isteriz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.